Çıkar Faik ya. Abi şeyden yapacaksın.
Moruk çenesi kuvvetli hayvanın. Moruk gidiyoruz adamı. Ha?
Abicim geriye doğru geriye doğru Faik, yanlış yapıyorsun.
Moruk yaptım da olmuyor da çenesine girmiş. Anladın mı?
Aç ağzını. Yok mu kerpeten var mı?
Var.
Ver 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 abi. Getir abi.
İğneyi kopar bir şey. İğneyi alalım mı?
Abi iğne yok, hayır ya abi.
Yok, alma alma.
Yazık mı? Abi sen bunu salacaksın değil mi?
Yok ya, ne salacağız ya?
Salmayacağız ya.
Abi sal, ne yapacak ki?
Ya sen karışma.
Köpek balığına.
Abi vallahi salalım ya.
Çık onu, daha götünü çıkartacağız.
Dur abicim dur. Dur.
Oo ne kötü dibi dolanmış.
Faik kafasını düzgün tut.
Vallahi ya mükemmel ya. Hadi Muşur. Çek çek çek. Tut öyle.
Hay Allah'ım ya.
Heh, çekemedim. Sıkı tut, ben çekeceğim.
Abi nasıl çıkmaz oradan ya?
Dur öyle yapma, sen zorlama. Şu ağzını şurasından tutman lazım ya.
Neresi?
Hayvanı öldürmeyelim de.
Öldür ya. Muşu niye uğraşıyorsun? Bıçağı vereyim mi?
Çenesini niye tutuyorsun hayvanın?
Bir dakika.
Ya sen şimdi iyilik mi yapıyorsun hayvana?
Zarar vermeden çıkartmaya çalışıyorum. Ezme.
Resmini çek de bana da gönder. Biz çekemedik.